Geber lan.
Abi beni ifşalamadan her şeyi yapabilirsin.
I am particular abi.
Devam ki.
Abi
Onu da gördüm. O- Onu da vuracağım sonunda.
Mark Mark. Dörtte adam.
Lan nereye düştü?
Solunda.
E bir el bombası atmışım var ya. Mükemmel.
Ölmüş ölmüş ya ben. Tamam lan
Mal tá vindo pra gente. Dois caras aqui.
Aqui em cima, Roger.
Jogador, jogador.
Pega o de cima, pega o de cima.
Tá bom, pô. Joga pra caralho, mano. Joga pra caralho.
Çok saçma lan. Elektrik direğinin alttan sıkıyor ama görmüyorum.
Adam aynen gözükmüyor abi. Değişik bir şey.
Sanki üstten sıkıyor gibi geliyor ama bana.
Aynen aynen çatıda çatıda. Elektriğin en başında.
Gördüm.
Aşağı iniyor, merdivenden aşağı iniyor. Oh my shit! Günlük dozumuzu aldık arkadaşlar.
Bitiremedik ya, en üst kattaydı.
Sıkıntı yok.
Çektiler çektiler abi.
Ben öyle bir vurdum ki.
Ja imam na C bloku likova, brate, ono, samo čekam kad ću umrijeti.
Ja jebi ga. Aj, kreni.
Evo vidi, evo vidi, evo vidi, karu me skinuo. O, mamu ti jebem mrtvu, mamu ti mrtvu jebem! Nisam trebao pucat do kraja gema s, s ove konstrukcije, brate. Spustili su ovdje, brate, dole u dolinu.
Nerede oğlum bunlar?
Boku çıktı artık.
Öldü mü lan yoksa bu?
Abi hala dokuz var ya.
dokuz canlı lan herif.
Nak olabilir sis orada.
Bunlardan da nak almışlar muhtemelen.
Ai. Mitä?
Ja viisi
Vittu ja kai, mitä vittu kaikki kyttäs minnu? Hero Visa, Jari.
Oli soolo, joka...
Taaret.
Niin.
Monkokon Queso. Ne? Mankokon Queso. İsme bak. Okuyamadım bile.
¡Hijo de puta! Qué cabrón, tío, qué cabrón. Bueno, nada. G G, tíos. Me la ha hecho.
Nerede?
Ben merdivende ya, öldüm ben. Helal, tamam. Çatıda sonradan.
Aldı aldı. Diğeri de son çatı.
Nerede?
Aa, görmedim adam. Çatıda. Direkt şeydi kanka, merdivende. Görmedim adamı.
Arkadaşı tam yanında. Reziyor arkadaşını. Şu an Reze oturdu.
Ezdi.
Hemen sağında.
Sağda.
Aynen. Yine çatıya çıkıyor.
Tepeye çıktı.
Öldü.
Nice.
Nasıl nak oldun lan onun?
Görmedim ki adamı.
O adam bir anda çıktı ananın önüne ya.
Da ist noch eine Nade, by the way. Jetzt vielleicht eine Nade?
Hä? Die sind von in über uns gelaufen. Hä? Wieso kommen die vom Dach?
Die können doch hoch in der Lücke.
Nein, die können nicht außen hoch.
Die können doch, innen hoch, Junge.
Doch, die können durch Löcher, stimmt.
Pass auf, hier kommt einer.
Das sind zwei, ne?
Ja, das sind zwei. Ich hatte einen im Treppenhaus noch.
Die haben wilde Moves.
Ja, weiß.
Maybe they are pushing.
Is anyone orange? Because there was a lot of smokes there.
I don't know.
Wait, what?
From
On the roof?
What?
Is that one of their teammates?
Yeah, yeah, yeah. On the roof.
Tam altımda. Kanka tam altımda.
Ben şu an çatıdayım. Oynamamız lazım öne doğru. Boş ver orayı.
Kanka altımda iki kişi var.
E benim direkt lootumda şu an. İzliyorum. Size geçmeden izliyorum.
Yeah, yeah, mas eu tenho um gajo em baixo, close.
Deixa de olhar. Vou ver aqui as.
Ei, está em cima de mim. Foda-se, meu. Estava todo aberto, meu. Que cena.
Eu disse que deixei de olhar nesse segundo.
Que cena.
Altında vuruyor. Tekerini aldım. Ha, gaza düştü.
Evet evet gaza düştü.
Indítsd még el a motort.
Jaj, keci, azért ilyen kemények.
Hol?
El kell menni.
Föl a lapos másik tetején, geci.
Kilőtte a kerekemet, vágod, annyira kemény.
Put ki
Ramazan abi adamları vursun, adamları vursun. Nasıl vursun ki? Biz sarmasayırız. Durdun öyle adam durdu.
Nak.
Oğlum tepeye koşuyor adam, kulübeye koşuyor iki kişi önümde.
К нам заезжают. Не, тачка. Блять, ну меня накидали, мне надо резать. Закрой дверь только.
Hey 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 hey, sakin ol. iki, bir, geldi. Olta geldi. Olta geldi mi? Seni ah seni gidi, ah seni gidi, zilli seni.